Fas ordusunun İsrail'den Barak 8 hava savunma sistemini teslim aldığı bildirildi. Fas basınında çıkan haberlere göre İsrail üretimi hava savunma sistemlerinin ilk partisinin sevkiyatı 2023 yılının ortalarında gerçekleşti. İsrail ile Fas, Şubat 2022 yılında Barak hava savunma sistemlerinin satışına ilişkin 500 milyon dolarlık bir anlaşma imzalamıştı. 2020'de imzalanan İbrahim Anlaşmaları kapsamında İsrail'le ilişkilerde normalleşmeye giden Fas, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn gibi ülkeler İsrail'le milyonlarca dolar üzerinde savunma sözleşmesi imzalamıştı. İsrail'le normalleşen Birleşik Arap Emirlikleri de Barak 8 sistemlerini teslim alan ülkelerden biriydi. Barak 8 hava savunma sistemi orta menzilli bir sistem, 70 kilometrelik alan içerisindeki drone, balistik füze, helikopter ve savaş uçağı gibi tehditler Barak 8 sistemince etkisiz hale getirilebiliyor. Barak 8 füzeleri 60 kilogram savaş başlığı taşıma kapasitesine sahip. İsrail ile Fas'ın güvenlik ve diplomatik ilişkilerinin daha da güçlenmesi bekleniyor. İsrail'in Fas'ın Batı Sahra'daki egemenliğini tanıdığına dair açıklamalarının ardından iki ülke arasındaki güvenlik ve diplomatik ilişkilerin derinleşmesi bekleniyor. Rabat yönetiminin İsrail'in Fas'ın Batı Sahra'daki kontrolünün meşrutiyetini tanıdığı bilgisinin yer aldığı bildirinin yayımlanmasından birkaç saat önce İsrail, Fas'a ilk askeri ateşesi olarak Fas kökenli albay Sharon İtac'ı atadı. İsrail ile Fas'ın 2020'de İbrahim Anlaşmalarını imzalamasından bu yana iki ülke 2021'de ikili güvenlik işbirliğine de imza atmıştı. O günden bu yana İsrail ile Fas arasındaki güvenlik, askeri ve istihbarat ilişkileri genişlemeye devam ediyor. Tel Aviv Üniversitesi'nde profesör olan Bruce Medi Weissman, Al Monitor'a yaptığı açıklamada İsrail-Fas ilişkilerinde son 2 yılda özellikle güvenlik alanında önemli bir atılım yaşandığını ve iki ülkenin müttefik olma yolunda ilerlediğini söyledi. Normalleşme sağlanmadan önce de İsrail İstihbarat Servisi Mossad ve Fas İstihbarat Teşkilatı arasında güvenlik ve istihbarat alanlarında işbirliğini yürütmekte olduğunu belirten Medi Weissman, iki ülkenin bu alanlardaki ilişkilerinin sıfırdan başlamadığını, geçmişe dayandığını ifade etti. Medi Weissman, İsrail'in şimdi de Fas ordusunun kabiliyetlerini arttırma noktasında yardımcı olduğunu dile getirirken bu durumun Cezayir'i son derece kızdırdığını söyledi. ABD vatandaşı Profesör Medi Weissman, bir yanda Fas, ABD ve İsrail, diğer yanda Cezayir, Rusya ve İran'la bir tür silahlanma yarışı içerisindeyiz diye konuştu. İsrail ve Fas istihbarat işbirliğinde kamuoyunda ketum bir tavır sergilese de askeri işbirliği alanında yaşanan gelişmeler sık sık kamuoyuna servis ediliyor. Örneğin İsrail ordusunun özel bir biriminin Fas topraklarında ABD'nin de yer aldığı askeri bir tatbikata katıldığı açıklanmıştı.
İsrail askerlerinin Fas'la daha fazla askeri tatbikat gerçekleştirmesi bekleniyor. İsrail ve Fas arasında güvenlik işbirliği de oldukça güçlenmiş durumda. Fas, İsrail'den çok sayıda insansız hava aracı ve Barak MX hava savunma sistemi satın almıştı. Fas'ın ayrıca İsrail'den çok sayıda Merkava tankı almayı planladığı duyurulmuştu.